Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün slime yapacağız Yusuf Hamza ile birlikte. İki ayrı slime yapacağız. Bir Yusuf Hamza yapacak. Bir ben yapacağım. Bakalım hangimizin slime'ı daha güzel olacak. Daha kutuyu daha yeni açacağız. İlk defa yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Şöyle kutu içeriğinden şöyle bir kutu daha çıktı. Onun içinde şöyle bir şişeler var.
Bir slime.
Öyle. Bir tane şöyle kap çıktı. İki tane sim çıktı. Böyle bir kesme bıçağı. Bir de herhalde nasıl yapılacağını anlatan bir şey çıktı. Şunu şöyle kapatalım. Şunu kenara koyalım. Şunu şöyle kenarda dursun. Bakalım ne diyor? Büyük şişedeki polimeri bakalım, bu herhalde evet polimer. Hazneye koyuyoruz dedi. Herhalde buraya koyuyoruz. Yusuf Hamza için de biz de bir kap daha getirdik. O da kendi slime'ını burada yapacak. Ben burada yapacağım. İşte yarısını ona, yarısını ona. Polimeri şöyle
Slime mı? Slime mı? Slime mı?
daha yapacağız. Bu daha slime değil. Seninkine de sıkalım. Evet. Çok enteresan görünüyor arkadaşlar. Şöyle hepsini sıkmayalım. Bunu kapatalım. Valla oranına hiç bakmadık. Şöyle sıkıyoruz. Ondan sonra herhalde küçük şişedeki kıvamlaştırıcı çözeltiyi döküp elinizle karıştırın diyor. Şimdi şundan
Bana da.
şimdi biraz da Yusuf Hamza'ya döküyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu alalım. Ondan sonra ne diyor? Karışımın kıvam almaya başladıkça iyice yoğurunuz diyor. Şimdi şunu kenara koyalım.
Ben mi yoğuracağım?
Evet şöyle. Aa çok güzel. <laughs> Çok...
Slime mı oldu?
Evet yoğur babacığım, yoğur. Heh, böyle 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 böyle. <laughs> Ya çok enteresan. Yoğur yoğur. <laughs> Çok güzel değil mi? Böyle böyle yap bak, böyle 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 böyle. Kıvamlaştırıcıyı çok mu sıktım bilmiyorum ama şu anda herhalde bir şeyler olmaya başladı galiba.
Benim suyum var oğlum.
Şu kollarını çekelim istersen. Şunu çekelim. Hı. <laughs> Tamam.
<laughs> Mutlu geldi ama bana.
Evet çok mutlu geldi değil mi? Karıştır karıştır karıştır.
Ellerim oldu.
Evet karıştır karıştır. Yoğur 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 yoğur. Daha çok yoğuracağız galiba. Ama Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Çok ilk defa slime yapıyoruz.
İlk defa değil. İlk defa değil slime yapmıyoruz.
İlk defa yapmıyor muyuz slime'ı? Ne zaman yapmıştık ki?
Bak hiç yapmamıştık.
Evet arkadaşlar, yoğurmaya devam ediyoruz. Şu anda benimki bayağı bir kıvam aldı. Bakalım Yusuf Hamza, <laughs> o Yusuf Hamza'nınki de çok güzel oldu. Evet, biraz daha yoğuralım. Yusuf Hamza iki ellerinle yoğur. Bak şu elimizdekiler de çıksın babacığım. Yapıştıralım ona. Şöyle. <laughs> Çok güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. Bak bak. Bak bunları böyle yapabilirsin bak. <laughs> Çok güzel oldu değil mi?
Videoyu gene çekelim sonra.
Tamam. Başka slime videoları da çekeriz arkadaşlar. Ay çok güzel. Şuna bakın. Şuna bakar mısınız? Çok güzel oldu.
Ne bakın ya. Tatlı tatlı uçuyor bak.
Bak bak.
Şuu.
Yusuf Hamza çok güzel oldu bak.
<laughs>
Bak bak seninki de bak. Bak.
Bak tatlışko.
Şöyle. Yoğuralım biraz daha.
Tatlışko gibi oldu.
Bak bak Yusuf Hamza bak. Bak bak. Seninkine bak. Bak bak. <laughs> Elini çek bak bak.
<laughs>
Bak nasıl uzuyor bak. Bu da aktör. Bu da Yusuf Hamza'nınki arkadaşlar.
Ver ben yapayım.
Evet.
<laughs>
Şuradaki o jelden herhalde alttan suları da toplayalım. Şöyle onu biraz daha yoğuralım. Onlar da içine işlesin. Evet arkadaşlar.
Suyu daha dökelim be.
Tamamen olduktan sonra elimize yapışanlar da tamamen çıkıyor. Sanırım evet. Kalmadı. Şöyle yaptığımız zaman hiçbir şey kalmıyor. Evet, çok güzel. Şimdi sim.
Aa çıkıyor.
Hangi simi koymak istersin sen babacığım? Bunu mu? Bunu mu?
Bunu.
Sen bunu koymak istiyorsun.
Şunu koyayım bir de.
Tamam. Bir tanesini seç, ben de diğerini koyayım.
Hı?
Hangisi?
Şunu.
Şunu mu istiyorsun?
Hı hı.
Tamam. Şimdi Allah, kapak uçtu.
Ver bana dökeyim.
Bir kapağı bulur sonra. Al sen dök. İçine dök. Hepsini döktü. <laughs>
<laughs>
Dur karıştıralım.
Çok güzel oldu.
Dur. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yoğur Yusuf amca. Her tarafı sim olsun. Evet arkadaşlar, bu da bana kaldı. Ben de bunu döküyorum. Şöyle. Bu değişik bir sim ama bakalım nasıl olacak. Şöyle gördüğünüz gibi bu böyle küçük küçük.
Hello neighbor. Hello
Evet, slime'ımız bakalım.
Elime yapışıyor.
Şöyle yoğuruyorum. Her tarafına yedirmeye çalışıyorum.
Lan çık oğlum şey.
Oha, çok güzel oldu. Tıkır kıtır kıtır.
Baba bakın benimki uçtu.
Evet, yoğur yoğur bak, yoğur yoğur.
Şöyle mi yoğurayım?
Evet, yoğur bak. Heh, yoğur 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 yoğur. Evet. Yoğur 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 yoğur.
Ya uçtu elimden bu.
Evet, yoğur yoğur.
Uçuruyorum ben bunu.
Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Bakın. Ben çok beğendim. Yusuf Hamza göster kameraya oğlum. Evet, bu da Yusuf Hamza'nınki arkadaşlar. O da böyle sarı. Evet arkadaşlar. Şimdi slime'larla şöyle içinden çıkan bıçakla bakalım kesilebiliyor mu? Onunla bir deneyelim.
Benimki?
Tamam, sen de kendini sen de keseceksin. Şöyle gayet güzel. Bence kesiliyor. Yusuf Hamza da kesecek şimdi kendi slime'ını. Belki evet, gayet güzel kesiliyor arkadaşlar. Şöyle atalım. Nasıl bir şey oldu? Çok güzel. Benimkinden daha kıvamlı oldu sanki onunki. Onun jelini az koyduğumuz için mi öyle oldu bilmiyorum ama o daha böyle oyun değişik bir şey, güzel bir şey oldu. Benimki biraz daha şey oldu. Yani böyle nasıl diyeyim, daha cıvık. Evet, bu daha slime'a benziyor. En azından benim izlediklerime daha çok benziyor. Bu da oldu gibi. Bayağı bir yoğurduk. Simlerimizi de döktük. Bıçakla da kestik şöyle. Bence oldu.
Bak bak.
Acayip bir şey oldu yani. Yani ilk yapmamıza rağmen gayet bence güzel oldu.
Bak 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 toplayacağım ben. Bak o. Bu. Fiu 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 elimden akıyor lan.
Yusuf Hamza'nınki benimkinden daha güzel oldu.
Bak altını da keseyim.
Yani
Fiu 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 fiu.
bu daha kıvamlı sanki. Daha güzel oldu.
Ben kazandım o zaman.
Yani bu görünüşle Yusuf Hamza'nın daha güzel oldu. Yusuf Hamza'nın slime videosunu kazandı arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben çok oynayacağım ama da.
Böyle videoların gelmesini isterseniz de yorum kısmına yazarsanız böyle videolar da yeniden çekebiliriz.
Ben çok beğendim ama.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ben çok beğendim bunu.